Dalaman özeline yine döndüğümüz zaman ben de aşağı yukarı 4 sene oldu buradayım. Yetişemiyoruz. Yani çok hızlı bir şekilde büyüyor.
Büyüyor, doğrudur.
Öngörü sahibi diyemiyorsun. Bakıyorsun böyle düşürken bu taraf almış başını gitmiş.
Gidiyor.
Dolayısıyla klasik bir şehir veya kent gibi göremiyoruz Dalaman'ı. Evet, şu an için 50 binlerde nüfus olarak seyrediyoruz ama öngörüler çok kısa bir sürede 100 bine geleceği noktasında yapılan bina sayılarına baktığımızda şunu sormak istiyorum. Siz bunca yıllık birikiminizle, buraya verdiğiniz emekle, alın teriyle, oluşturduğunuz istihdamla ve kaliteli konutlarınızla Muammer Yezen Beyefendi olarak ne görüyorsunuz? Dalaman hangi istikamete doğru yürüyor, büyüyor? Mevcut gelişen yeni caddeleri var. Eski caddelerde belki bir 10 sene sonra kentsel dönüşüm olmak zorunda kalacak. Binalar çünkü eskiyor.
Evet.
Çok şık, nezih, nostaljik olan son kalan birkaç mahallemiz, onlar da herhalde yakında <laughs> tarih olacak. Ne görüyorsunuz? Dalaman nereye gidiyor?
Şimdi Dalaman başta da konuya biraz değindim gibi. Dalaman Muğla olarak ele alacak olursak Dalaman dediğim gibi diğer ilçelere nazaran çok daha geleceğe hızla yürüyecek konuma sahip. Dalaman yüzeyi de gördüğünüz gibi çok geniş. Dalaman'da şu anki son yıllardaki yapılaşma Muğla'nın diğer ilçelerinden biri olsaydı şu anda ciddi anlamda bir yüzey sıkıntısı da yaşanırdı.
Değil mi?
Yer sıkıntı. Dalaman'ın ova dediğiniz ova olmasından, geniş yüzeye sahip olmasından bunca talebe rağmen, bunca yerleşime, inşaata rağmen hala bir seyreklik fark edebiliyorsunuz.
Ova olması. Hı hı. Alan var.
Dalaman iki kulvardan oluşuyor aslında. Bir Karaçalı dediğimiz villalar bölgesi.
Villalara. Evet, evet, evet.
O farklı çalışıyor.
Havuzlu kategori diyelim, değil mi?
Aynen o biraz farklı. Bir de konut olarak gelişen Hürriyet Mahallesi aslında.
Hı.
Şu anda Dalaman'ın en çok revaç gören, en çok
Aslında onu da ayırırsanız bir de ticari konut dediğimiz çok katlılar.
tabii o bir de o da var.
Evet.
Ben şöyle hani şunu aslında belirlemeye çalışıyorum. Hani Dalaman'ın hangi yönü biraz daha çok gelişiyor veya büyüyor?
Hı hı hı. Evet. Hı hı.
Yani Karaçalı bu villalar konusunda şu an ciddi bir büyüme var.
Var.
Doluyor. Neredeyse yer almakta zorlanıyoruz. Biz son 6 ayda istediğimiz iki arsanın birini bulabildik.
Kalmadı gibi.
Yani iki projemiz var. Bunu yerleştirecek birini bulabildik maalesef. Yani büyük yer kalmadı.
Fiyat da artıyor.
Fiyat artı yerde doğru düzgün yerde kalmadı.
Kalmadı.
Ha bir de konut için Hürriyet Mahallesi'nden Altıntas'a kadar ki şu anda gözde görülür hemen hemen nereden girseniz sağlı sollu inşaatlar gözünüze çarpacaktır.
Hı hı. Başladı. Evet.
Ha Dalaman her yönüyle de gelişecektir. Bunu da söyleyeyim. Ben tabii ki kendi düşüncemi söylüyorum. Biz 2007 yılında geldik buraya. Biz de İstanbul'dan buraya geldiğimizde ilk buraya.
Hı hı hı.
Dalaman çok kırsal bir düzeydeydi. Adeta bir köy görünümündeydi. Bir köy hayatına sahipti. Ama şu andaki Dalaman 50 bini siz 50 bini diyorsunuz.
13 sene evvelinden bahsediyoruz.
O zaman 13 bin olarak hatırlıyorum. 13 binden 50 bine geldiysek ki Dalaman yeni fark edildi. Biz Dalaman'da sadece İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den gelen insanlara değil, aynı zamanda Almanya'dan, Fransa'dan, İngiltere'den, ciddi anlamda Avrupa'dan bir talep var bize.
Tabii tabii tabii. Doğru.
Bizim asıl portföyümüz aslında bu tarafta.
Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşı.
Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarımız.
Evet, evet.
Dolayısıyla Dalaman ciddi anlamda avantaja sahip. Dalaman'ın geleceği bizim için, biz Dalaman geleceğini iyi görüyoruz. Parlak bir geleceğe sahip diye düşünüyoruz.